Sweet Games'ten herkese merhaba, ben Barış ve bir videoda hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar, ee, şu hiç sevmediğim ve ne, açıkçası nefret ettiğim Hunger Games videosundayız. Niye çekiyorum? <coughs> ee, e, şu yüzden çekiyorum ki ee, aslında bu hem oyun oynayıp hem de bir duyuru videosu. Öbür türlü Bora laf ediyor hepimize. Siktir! Oha! Yuhank aldım lan onların hepsini. Abi ben onların hepsini aldım. Yani neyse, çok önemli değil. Ee, bu e, bir yandan bir duyuru videosu açıkçası. Ee, yani <clears throat> oyun oynarken bir yandan da konuşacağım. Ee, uzun bir süredir e, video gelmediğinin farkındayım. Ee, tabii ki bunun bir nedeni var. Ee, Yusuf e, şey yazmış. Elimde va- video var ama koymaya üşeniyorum yazmış. Aslında bu e, pek de doğru bir şey değil. Yani çünkü bu aralar e, gerçekten hepimiz e, biraz meşgulüz desem yalan, doğru olur. Çünkü bu aralar bizde bir sınav var ve ona iyi çalışmamız gerekiyor. E, karnenin böyle bir yüzde bilmem kaçını etkileyen bir sınav. Ee, ve bu yüzden pek fazla video koyamadık açıkçası. Ee, bu yüzden özür dileriz ilk önce. Ve yani artık anlayışınıza sığınıyoruz. Yani çünkü böyle bazen okullar çok çok önemli sınavlar vere, koyabiliyor tabii önümüze mesela. Karne notunun hepsini şey yapmıyordur tabii ki de. Ee, yapılan sınavlar değildir de yani öyle sınavlar da vardır yani biliyoruz herhalde diye düşünüyorum açıkçası. Ee, evet. Ee, evet işte şu an chest arayışındayım. Ee, işte zaten şimdi oha lan, şimdi aklıma geldi. Ben madem Hunger Games'i sevmiyorum, niye şimdi duyuru için bu videoyu kullandım? Ama neyse, o da çok da önemli değil ya. Çok, çok mu çok mu önemli bir şey sanki yani. Neyse. Hadi lan, şuraya bir girişi bulamadım ama. Chest çıkan mı diye baktım. Hiçbir şey çıkmadı.
Ee, oh sonunda buldum lan girişi. Ah, chest. Oo, iyi çıktı. Fena değil. Ne çok iyi de değil, çok kötü de değil açıkçası. Hmm, şimdi şunu alayım. Şöyle şunu, tamam. İyi. Şimdi şunu giyelim. Tamam. Tamam. Hmm, şimdi şunu aldım. Şunu aldım. Şurayı kapa. Şurayı aç. Şuradan çık, kapa. Niye kapadığımı ben de <laughs> bilmiyorum. Ki al girmesinler diye mi artık. Ee, şunları alayım. O kalsın. Hmm. Neyse. Ya da alayım lan şunu da. Yedekte kalsın. Neyse. Bana bir bow gerekli şu an sanırım. Ha, oha chest mi o? Vallahi de chest. Oo, oo. Orayı iyi ki açtık. Mecburen golden diyeceğiz. Şu şunu tak. Şu tamam. Sonra şu iron elimizin altında bulunsun. Oha! Ah. Spade yapabilirim. Daha doğrusu kürek yapabilirim. Ama tabii ki de kılıç için bir iron daha arayış içinde olacağız. Şu, çünkü burada kılıç çok daha fazla işimize yarayacaktır. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Sizin bakış açınız farklı olabilir tabii ki. Ee, <laughs> biraz duyuru videosunu açtı sanki. Ama önemli değil yani. Zaten oyun da çekemiyordum. Söyledim. Video uzun süredir gelmiyordu arkadaşımız. Yani bir de sakın şöyle bir şey düşünmeyin. Ki biz bunu hiç ama hiç istemeyiz. O bunları ben mi aldım? Evet sanırım. Neyse önemli değil. Um, işte şöyle bir şey düşünmenizi hiç istemiyoruz. Video çekmiyorlar, bıraktılar bu işi herhalde diye sakın düşünmeyin ki. Biz bırakmadık fakat son zamanlarda işte biraz yoğunluktan dolayı video gelememeye başladı işte. Yapacak bir şeyimiz yok.
Hmm, şunu da alalım. Hepsini. Tek tek tek. Şimdi chain yok böyle. Tamam. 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 Ah siktir ya. Oha, adamda şey kılıç var. Aldım. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Önemli değil. Zaten e, çok bir <laughs> oyun için de oynamıyordum. Yani e, açıkçası duyuru için oynuyordum. E, zaten duyuruyu da iletebilmişimdir sanırım. E, böyle biraz daha iyi oldu sanki. Çünkü aman ne bileyim ya. Video kapanacak bir anda diye korkuyorum. Neyse, görüşürüz. Sonraki video. Ha bu arada bugün birkaç tane daha video gelecek. Yani çünkü bugün biraz boşum. Ne, oha bu. Aman neyse çok. Ya öf, bakmadan a, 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 anan ya öf, hadi. Neyse. Yani sonraki videolarda görüşürüz. Ee, birkaç video gelecek bugün. Evet. Görüşürüz.